Ben bu ayeti yeniden gözlerim dolu dolu okudum. O Gazze'li anneyi dinledikten sonra ve anladım ki iki senedir ölümden başka tercihi olmayan, seçeneği olmayan o yiğit Gazze halkı, o dik duruşu demek bu annelerden güç alıyorlar. Demek o yiğitleri doğuran anneler, Allah ile olan ahitlerini unutmayan anneler. Anneler! Anne ama anne! Anne! Çünkü bakın çok önemli. Ümmet, ümden gelir. Üm. Üm Arapçada anne demektir. Anne şuurlu olursa, üm şuurlu olursa, ümmet şuurlu olacak ve ayağa kalkacaktır. Onun için anne derken, tabii günümüze de baktığımız zaman işte Ankara'dan geliyoruz, havaalanları, uçaklar, yani önümüze bakarak gitmeye çalışıyoruz ama şunu da söyleyeyim. Şehvet ve lanet yüklü nazarlarda ikbal ve istikbal arayan kadından bahsetmiyoruz. Ya kainatın Rabbinin ebedi cenneti mübarek ayakları altına serdiği mübarek annelerden bahsediyoruz. Allah-u Teala böyle annelerin sayısını arttırsın. İşte o anneyi okuduktan sonra Allah ile ticaretini söylediğini anladıktan sonra hep beraber sizin adınıza bütün Gazze halkına diyorum ki ey Gazze, Allah ile ticaretini bizlere, dünyaya hatırlatan anne, maalesef bu ahdi unuttuk, bu anlaşmayı unuttuk. Gevşek Müslümanlarız, tembel Müslümanlarız. Nefsimiz, hevamız, dünya ticaretimiz, Allah ile olan ticaretimizi maalesef bizlere unutturdu. Hatırlat ya Rabbi. Malımız, canımız bir kenara, sohbete gel diyorsun, başı ağrıyor. Yürüyüşe gel diyorsun, dişi ağrıyor. He, ne kadar da kıymetli adamız, ne kadar da ehli keyif adamız. Artık onları gördükten sonra dünyaya verilen dersten o Gazze halkının bize de verdiği çok ders var. Bu derslerden ibret almak Rabbim nasip eylesin. Konuşacağım, anlatacağım çok şey var ama bitiriyorum. Kısa konuşacaktık. Şehit Şeyh Ahmet Yasin'in bir sözüyle bitireyim. Biliyorsunuz tekerlekli sandalyeyle geziyordu. Şehit ettiler. Kendi ayağa kalkamıyordu ama bir Filistin halkını ayağa diken böyle bir şehit. Allah rahmet eylesin. doksanlarda bir röportajda diyor ki, İsrail diyor, sonraki asrın ilk çeyreğinde olmayacak. Yani diyorum ki diyor, iki bin yirmi yedi yılında İsrail diye bir varlık olmayacak.
Allahu Ekber.
Ya Rabbi o günü görmek nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi tarihe gömüldüğünü görmek nasip eyle.
Amin.
Zalimlerin sonu böyledir. Evet, Allah Teala zalimleri unutmuyor. Ve la tahsebennallâhe gâfilen amma ya'melü zalimun. Sakın ha zalimlerin yaptıklarından Allah'ı gafil zannetme. Vakti saati geldiği zaman, hani imhali vardır ama ihmali yoktur. Mühlet verir, vakit verir, zulmünden, günahından, isyanından vazgeçsin diye. Vazgeçmedi mi, vakti saati geldi mi öyle bir yakalar ki inne batşe rabbike leşedid. Allah'ın yakalaması çok şiddetlidir. Hani nerede Firavunlar? Hani nerede Nemrutlar? Bakın Sur içindeyiz. bin yüz yirmi beş yıllık Bizans İmparatorluğu'nu tarihin çöp tenekesine gömen işte Sultan Fatih, Fatih dedemizin manevi huzurundayız. Bizans İmparatorluğu bile tarihin çöp tenekesinde. Ama ne yaptılar? Eğlenceler, efendim, bin bir gece eğlenceleri, hipodromlarda, arenalarda sabahlara kadar eğlenmeler, hatta arenalarda gladyatörleri aslanlara parçalatarak böylesine zevk süren, sefa süren böyle bir milleti de Allah tarihin çöp tenekesine koydu. İnşallah iki bin yirmi yediyi görmek ve Siyonistlerin de tarih sahnesinden tamamen silindiğini görmek Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi men ketira velhamdülillahi rabbil alemin.
Ben bu dualar için geldim arkadaşlar, hoca efendilerle birlikte. Allah kabul eder. Bin kere amin, yüz bin kere amin. Selamun aleyküm. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Hocamıza.